Hepiniz Mersin'e hoş geldiniz. Sayın Başkanlarım, çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ekranları başında bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımıza Mersin'den kucak dolu selamlar göndermek istiyorum. Bugün geleneksel olarak belli süreçler içerisinde gerçekleştiğimiz, gerçekleştirdiğimiz toplantılarımızın dokuzuncusunu belediye başkanlığını yaptım, Mersin'de gerçekleştiriyoruz. Bugünkü toplantımız İstanbul İl Başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun yargı kararları sonucu yaşadığı mağduriyetlerin gündemiyle denk geldi. Buradan şunu ifade etmek isterim ki, hukukun üstünlüğüne inanan, demokrasiyi sindirmiş hiçbir kişinin kabul edemeyeceği yargı kararlarını şiddetle reddediyorum. Mersin'imiz Akdeniz'in incisi, sırtını Toroslara dayamış, yüzünü Akdeniz'e dönmüş, on altı bin kilometre kare alandan oluşan, bütün sektörlerin dinamizmini, canlılığını koruduğu çok üretken bir kent. Mersin'imiz on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında ticaretle gelişmeye başlayan ve daha sonraki süreçte göçle büyümüş bir kenttir. Özellikle yetmişli yıllardan sonra yaşanan iç göçler sırasında Doğudan, Güneydoğu'dan, Orta Anadolu'dan, Karadeniz'den, Ege'den, Türkiye'nin dört bir yanından daha iyi bir yaşam umuduyla Mersin'e gelen insanların oluşturduğu çok canlı, çok dinamik, çok üretken ve çok cevval bir kenttir. Şu anda Mersin'in yerli nüfusu yaklaşık olarak bir milyon dokuz yüz bin civarındadır. Ancak iki bin on bir yılından sonra Suriye'deki gelişmelerin doğurduğu sonuçlar Mersin'imizi de etkilemiştir. Suriye'den buraya geçici koruma altında misafir olarak gelen insanlar yaklaşık kayıt içi, kayıt dışı dört yüz bin nüfusu oluşturmaktadır. Yani Mersin'in toplam nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisi burada yaşayan geçici koruma altındaki Suriyelilerden oluşmaktadır. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak elbette ki bir milyon dokuz yüz bin nüfusa göre bize sağlanan kaynakları iki nokta üç milyon insan için hizmete dönüştürmek durumundayız ve bunu da gerçekleştiriyoruz. Ortaya çıkan ekonomik kriz, bunun yarattığı travmatik durum, dengesizlikler ve göreve geldiğimiz günden bugüne kadar özellikle çoğunluğu sağlayamadığımız meclislerdeki karşılaştığımız durumlar, başta parayla ilgili ya da bütçeyle ilgili borçlanma yetkisinin verilememe, verilmemesi ya da önemli yatırımlar için alınacak kararlarda ortaya konan engeller, imzalardaki gecikmeler, bürokrasiyle bugüne kadar arzu ettiğimiz ritmi yakalayamamanın verdiği sıkıntılara rağmen hepimiz buna Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ben de dahil hiçbir ah demeden, vah demeden, ama demeden, lakin demeden hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Üç yıl pandeminin getirdiği olumsuz koşullar, daha sonrası gerçekleşen ekonomik zorluklara rağmen gerçekleştirdiğimiz başarılı çalışmaları eminim ki kalan iki yıl, görev süremizin bitimine kalan iki yıl içerisinde de başarıyla gerçekleştireceğiz. Zaten bu toplantının amacı, bu toplantıların amacı bu. Bir arada olmak. Bugün Türkiye'nin çok ihtiyacı olan sosyal barışın tesisine katkı sunmak, birlik beraberlik görüntüsünün topluma sağlayacağı sinerjiyi düşünerek bir arada dertlerimizi paylaşmak, oluşan sorunları nasıl çözeceğimiz konusunda fikir birliğine varmak ve iki yıl kalan süremizdeki, görev süremizdeki yol haritamızı belirleme açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tekrar kentimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buradan tüm Türkiye'ye Mersin'in sıcak güneşi umut ediyorum büyük bir umut olarak yansıyacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ve konuşmalarını yapmak üzere yerel yönetimlerden sorumlu değerli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun'u kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarım, çok değerli konuklar, değerli akademisyenlerimiz, değerli basın mensupları, ben de Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın bu toplantılarında bulunmaktan, onlarla bu çalışmanın içerisinde olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tabii bildiğim kadarıyla iki ayda bir e, bu toplantılar gerçekleştiriliyor ve oldukça da e, verimli geçiyor. Hem belediye başkanlarımız e, birbirlerinden bilgi alışverişinde bulunuyor. Çok önemli konularda uzmanlar tarafından bilgilendirilme yapılıyor. E, ve bir ortak akıl oluşturma, içinde bulunduğumuz olumsuzlukların giderilmesi adına çok önemli katkıları oluyor. Ben e, her bir belediye başkanımı ayrı ayrı kutluyorum. Evet, olağanüstü günlerden geçiyoruz. Gerçekten her sabah uyandığımızda yeni bir gündem. Türkiye inanılmaz sorunlar içerisinde boğuşuyor. Dün de İstanbul'da Canan Kaftancıoğlu ile ilgili yargı kararını protesto etmek için ve bu yargı kararını tanımadığımızı ifade etmek için İstanbul'daydık. Gerçekten yerel seçimlerin hala bu iktidar otuz bir Mart yirmi üç Haziran seçimlerini bu iktidar hazmedebilmiş değil. Her süreçte ya yargı kararıyla ya belediyelerimizi sürekli teftişlerle ya da belediyelerimize sürekli baskı kurarak, kamu kaynaklarını kapatarak, meclisteki çoğunluğunu kullanarak çalıştırmamak için, hizmet vermesini engellemek için her şeyi yapıyorlar. Yani sonuçta bizim belediyelerimizde farklı partilere, iktidar partisine destek veren vatandaşlarımız yok mu? Belediye başkanlarımız hiç kimseyi ayırt etmeden, dışlamadan, ötekileştirmeden hizmet veriyorlar. Ama bu ceberrut iktidar maalesef her anlamda belediyelerimizin önünü kesiyor.
Evet, dün Canan Kaftancıoğlu ile ilgili siyaset yasağı belli bir e, ceza hükmüne vardı. Ama biz asla bunu kabul etmiyoruz. Canan Kaftancıoğlu İstanbul İl Başkanımız olarak görevine devam edecektir. Tabii dün ayrıca İstanbul'da bir Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında bir Sadat'ı ziyaretimiz de oldu. Düşünebiliyor musunuz, bu ülkenin devletin oluşturan emniyet birimleri var. Her türlü hem dış güvenliği sağlayacak hem iç güvenliği sağlayacak askeri var, polisi var, istihbaratı var. Ama siz kendinize özgü ne olduğunu bilmediğimiz bir yapı kuruyorsunuz ve kapalı kapılar arkasında devlete karşı bir yapı oluşturuyorsunuz. Bunu geçmişte denediler. Ama bu, bu dedi, bu millet ağır ödedi. Hep beraber ağır ödedik. Asla buna izin vermeyeceğiz ve bu yapının da ortaya çıkması ve demokratik hukuk devletine yakışır bir şekilde takip edeceğiz. Evet, ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Birazdan değerli uzmanlarımız konuşacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar başaramayacaklar. Bizim belediyelerimiz her türlü zorluklara rağmen, kamu kaynaklarının kendilerine kapatılmasına rağmen, yani İller Bankası'nın bir teminat mektubu vermekten imtina etmesine rağmen, kamu bankalarının kredi vermekten imtina etmesine rağmen, bakanlıkların ayrımcı davranmasına rağmen başarıyla hizmet ediyorlar. Hiçbir şekilde de şikayet etmiyorlar. Vatandaşımızın birincil ihtiyaçlarını gidererek öyle uçuk kaçık projelerle de uğraşmadan, kaynaklarını da yerinde kullanarak şeffaf belediyecilik anlayışıyla hizmet veriyorlar. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. İnanıyoruz ki sizlerin ortaya koyduğu bu başarı, vatandaşlarımızın memnuniyeti bize de genelde iktidar yolunu açacak. Yerelde başardık, İnşallah genelde de başaracağız ve halkın iktidarını hep beraber kuracağız. Ben bu çalıştayın, bu buluşmanın başarılı geçmesini diliyorum. İnanıyorum ki çok güzel konulara değinecek ve buradan çok daha donanımlı olarak ayrılacağız. Ev sahibimiz Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e de ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ben tekrar başarı dileklerimi, sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.